Şifremi bilmiyorum, yeni şifremi nasıl alabilirim? Bir açık öğretim öğrencisi olarak web üzerinden sunulan hizmetlere ulaşabilmeniz için mutlaka şifrenizin olması gerekiyor. Şifreniz yoksa ya da unuttuysanız yeni şifre almanın farklı yolları var. Size en yakın Açık Öğretim Fakültesi bürosuna kimliğinizle gidip yeni bir şifre alabilirsiniz. Büroya gidecek vaktiniz yoksa, fakültemiz sistemine kayıtlı güncel cep telefonunuzdan sekiz yüz ellili hattımızı ya da dört yüz kırk dört on yirmi altı numaralı Açık Öğretim Sistemi Etkileşim Merkezi'ni arayabilirsiniz. Sesli yanıt sistemi ile yeni şifreniz S M S olarak cep telefonunuza gelecektir. Yeni şifre almanın en kolay yoluysa şifre hatırlatma sayfasıdır. Bu sayfaya w w w nokta anadolu nokta edu nokta tr slash acikogretim adresinin giriş yapmak için tıklayınız bölümündeki şifremi unuttum bağlantısından erişmek mümkün. Şifre hatırlatma sayfasına ilk olarak T C kimlik numarasıyla giriş yapılır. Sonrasında gelen ekranda kayıtlı numara kontrol edilerek Devam et tuşuna basılır. Evet, güvenlik kodu ve şifre yukarıdaki numaraya gönderilsin seçeneği işaretlenir. Bu işlemin ardından gelen güvenlik kodunu sayfaya yazdığınızda cep telefonunuza yeni şifreniz gönderilecektir.